Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Sağlığınız ve saatiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. yirmi altı Ekim bir Kasım haftasının açılımlarına bakacağız. Enerjilerini gözden geçireceğiz. Bakalım sizler için kartlar ne diyecek? Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet. Bu arada kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Ve her zaman için destekçim eski abonelerime de sevgilerimi yolluyorum. Hepinize sevgiler arkadaşlar. İyi ki varsınız. Evet, Oğlak burçları için bakalım enerjiler ne söyleyecek? Haftanın enerjilerine bakıyoruz. Evet, Oğlak burcuna niyet ederek şöyle bir, iki, üç, dört. Buradan seçtik. Fal kartlarımızdan da seçelim bakalım. Oğlak Burcu yirmi altı Ekim haftasına niyetle. Evet, buradan da seçtik. Evet arkadaşlar. Haftaya bakın, para konusuyla alakalı dengelemelerle başlıyorsunuz. Ee, burada belki bazı arkadaşlarım e, fazla harcama yapmış olabilir. O yüzden bu hafta bunları artık dengeye sokmak istediğiniz bir zaman dilimi olabilir burada. Hani bazen kredi kartlarına çok yükleniyoruz, bir türlü o dengeyi kuramıyoruz. Ya da e, bazen kendimizi tatmin etmek için alışveriş yapıyoruz. Biraz para konularıyla alakalı dalgalanmalar gözüküyor. İniş çıkışlar olabilir belki bu ara, bu hafta hayatınızda ya da önceden gelen biraz böyle dalgalanmalar oluyordur. Siz de bu hafta bunları artık böyle bir hale yola koymaya çalışıyor olabilirsiniz. Tabii bu e, sadece para konularıyla alakalı değil, farklı durumlarla da alakalı bir dengeleme e, tutturmaya çalışabilirsiniz hayatınızda öne çıkan konularla alakalı. Yani dengelemelerle alakalı bir şeyleri yoluna koyma, bir şeyleri artık o alma verme dengesini e, sağlama, hangi konuyla alakalı olsun biraz böyle bununla alakalı oyalandığınız ve aynı zamanda iş yükünüzün de çok olduğunu söylüyor. Yani burada biraz işe fazla daldığınız, biraz kendinizi ihmal etme temaları da var. Hem ailenizi hem kendinizi biraz çok çalışarak e, ihmal etme durumları olabilir. Buna karşı da uyarıyor. Evet. Ve e, hafta başında burada biraz e, kendi kabuğunuza çekileceğiniz bir zaman dilimini söylüyor. Asılan adam kartıyla. Majör bir kart e, teması da e, bir şeyleri düşünmek için, bir şeylere karar vermek için ve e, farklı bakış açılarından bir şeyleri düşünmek için hayatınızda bu ikili ilişkiler olabilir, iş kariyerle alakalı olabilir, ailevi meseleler olabilir. Bunlarla alakalı biraz böyle düşünme, karar verme, belki ilişkilerle alakalı tamam mı, devam mı, sıkıntıda olduğunuz durumlar varsa ayrılmalar, uzaklaşmalar ikili ilişkilerde ya da o karar vereceğiniz her neyse, tabii ki herkesin konusu ve gündemi farklı olduğu için burada e, hayatı bir anlığına böyle durdurduğunuz, bir süreliğine daha doğrusu durdurduğunuz ve artık bazı şeylerle alakalı farklı bakış açılarıyla o duruma bakıp olayları değerlendirip kendi kendinize kabuğunuza çekildiğiniz bir zaman dilimini söylüyor arkadaşlar. Ee, Burada aslında bunun da size iyi geleceğini zaten burada biraz kendinize zaman vererek, zaman ayırarak, yani bu ölü bir zaman olarak kabul etmeyin. Çünkü düşünüyorsunuz, yani zihniniz bu konuyla alakalı meşgul ama belki etrafınızda bile kimseyi istemeden biraz böyle kabuğunuza çekildiğiniz bir zaman dilimi olacak gibi gözüküyor sizler için. Ve bundan sonra da bakın, yani bu buradaki dalgalanmalarda da alakalı olabilir ya da ikili ilişkilerle dediğim gibi farklı şeylerle de olabilir. Ve e, buradaki duraksamadan sonra İmparator kartıyla bakın gücünüzü elde ediyorsunuz. Yani kendinize geliyorsunuz. Yani burada yerinde kararlar alıyorsunuz arkadaşlar. İyi bir düşünme, perspektif geliştirme, farklı bakış açılarıyla olaya bakma. Ondan sonra da o gücünüzü toparladığınız, liderlik vasıflarınızı kullanabileceğiniz ve belki hayatınızda bakın yeni bir düzen kurmak istiyorsunuz şu anda. Çünkü İmparator kartı ne yapar? İmparatorlar yeni düzen kurar, bazı sıkıntılı durumlar varsa onları çözümlendirir. Siz de hayatınızda böyle bir imparator edasıyla e, istemediğiniz şeyleri belki bırakmak ya da hayatınızdan çıkarmak, negatif kişiler olabilir, e, bir arada olmadığı, olmak istemediğiniz insanlar olabilir, belki onları çıkartmak, belki ev hayatında bir düzen kurmak bazıları için.
Bu tarz enerjiler var. Yani o liderlik vasfınızı kullanarak gerçekten de bir şeyleri değiştirmek, artık o engellerden kurtulmak, e, hayatınızda karmaşa varsa bakın onların bitmesi. Bu tarz enerjileri var. Tabii e, iş ve kariyer anlamında yükselme, statü atlama, belki liderlik koltuğuna oturma, belki bir işte çalışıyorsunuz ve daha ileri gidiyorsunuz, statü atlıyorsunuz ve e, en tepeye yerleşiyorsunuz. Bu tarz enerjiler de olabilir ve kendinizden emin olduğunuz bir hafta. Özellikle hafta e, ortalarına doğru çok güzel enerjiler var. E, bu hafta e, gerçekten de o gücünüzü elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Ha, burada bir yerden bir yere taşınma da olabilir. O yeni düzen kurma demiştim. Yani hayatınızda ne istiyorsanız onu hayatınıza geçirmek üzere yola çıkabileceğiniz, çıkabileceğiniz özgüveninizin ve gücünüzün yüksek olduğu bir hafta olarak gözüküyor. Ve yanında da hemen çok güzel bir kart, yine Tılsım Kralı çıkmış. Yani iki tane benzer enerji. Biri imparator, biri kral olarak burada da tabii para konularıyla alakalı özellikle çok şanslı bir zaman dilimi. Yani tuttuğunuzun altın olacağı bir zaman dilimi. E, statü atlamak, kazancınızın artması, belki kendi işinizi kurmak, belki bir ortakla bir iş kurmak ve ileriye giden e, istikrar, e, güzel bir grafik burada. Yani sağlam e, ilişkiler, belki iş ilişkileri olabilir. İleriye dönük güzel ilişkiler. Yani sanki bu hafta hayatınızda iş, kariyer ve para konularıyla alakalı bir tamamlanma yaşıyorsunuz arkadaşlar. O dilekleriniz, o istekleriniz neyse tam da ulaşacağınız bir zaman dilimini söylüyor. Ve hayat ağacı kartıyla bağlılık, birleşme, köklenme, evlilik, yeni ilişkilerin başlangıcı, yine güzel enerjiler barındıran bir kart içerisinde. Yeni evlilikler olabilir, başlangıçlar olabilir ya da şu anda partneriniz vardır, ileriye dönük planlar yapıyor olabilirsiniz. Yine bu kartın temasında e, karlı işler, e, yolunda giden işler ve bununla birlikte büyük kazançlar, meslekte ilerleme, bu tarz e, temalar çok önde sizin kartlarınızda. Evet, belki biraz e, dengesizlikler yaşadınız ama belki bu yakın geçmişte oldu, belki hafta başlarına kadar devam etti ama sonlara doğru gayet iyi, finansal yönden çok iyi e, kartlar çıktı. İlerleme, büyüme, mesleki kariyer, iş anlamında da şanslı bir haftadasınız. Burada bakın ay kartı çıktı. Ay kartı biraz Bilinçaltı, bilinçaltınızdakilerin yüzeye çıkması durumları olabilir hayatınızda ve yüzleşmeler yaşayabilirsiniz bakın ay kartıyla. Çünkü yüzleşmeleri temsil eder. Belki korkularınızla da aynı zamanda hem güçlü olduğunuz hem de korkularınızla yüzleşebileceğiniz bir hafta. Belki kendi içinizde bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Eskiye dönük durumlarla alakalı, olaylarla alakalı. Şunu şöyle yapsaydım, bunu böyle yapsaydım. Belki kendinize itiraf edemediğiniz şeyler olabilir. Ya da karşınızdaki kişilerle alakalı bir e, yüzleşme yaşayabilirsiniz hayatınızda. Biraz tabii bu kart aslında korkularınızla da yüzleşmenizi önerir size. Biraz böyle duyarsız ve kırıcı insanlar varsa hayatınızda belki onlarla yüzleşebilirsiniz. Ama tabii o enerjiyi boşaltmanız açısından bunun da tabii e, bu yüzleşmelerinde artık korkularınızı da yenmeniz için e, belki bu hafta daha iyi, daha güçlü e, enerjilerle, e, belki bu enerjileri bu yüzleşmelerden sonra da bakın o gücünüzü e, toplayabilirsiniz. Ve en son kartımızda örümcek kartı çıktı. Biraz sanki böyle hayatınızda e, yakın zamanda ihanet ve yanılgılar olmuş. E, o yüzden biraz hayal kırıklıkları yaşanmış. Hem bunlar bu hafta da olabilir, bilemiyorum ama sanki burada geçmişten gelen enerjiler gibi hissediyorum. Çünkü e, çok büyüdüğünüz, e, gücünüzü topladığınız bir hafta. Yani şu e, iki enerji daha önce yakın bir zamanda olabilir. Çünkü artık güçlenme zamanı sizin için. Hem parasal anlamda hem statü anlamında burada verdiğiniz doğru kararlarla birlikte artık o yüzleşmeleri yaşadığınız. Ha, bir de sezgilerinizle bakın özellikle hareket etmeniz gereken bir hafta. Çünkü sezgileriniz çok güçlü. Sezgilerine güven diyor aynı zamanda ay kartı. Ee, burada e, ihanet ve yanılgı demiştim. Belki yakın zamanda olmuş bunlar ya da hafta başında olacak ama siz gücünüzü gerçekten de bu hafta toplayacaksınız. Çünkü İmparator kartı ve Tılsım kartıyla çok güçlenebileceğiniz bir hafta arkadaşlar. Yani bütün bunları, bütün hayal kırıklıklarını aslında geride bırakacağınız bir zaman dilimi, köklenme zamanı, düşünme zamanı ve güçlü olma zamanı sizler için. Evet, melek kartlarımız ne diyor bakalım. Oğlak Burcu, Görselini göstereyim. Bakın diyor ki, hayır, koşullar şu anda uygun değil. Bekle ve öteki seçenekleri araştır. Ve meleklerinden sana yardım etmelerini, seni yönlendirmelerini ve rahatlatmalarını iste. Ha, belki siz bu yüzden burada bakın düşünüyorsunuz. Burada şu anda koşullar olgun değil diyor ya, biraz düşün diyor, meleklerinden yardım iste. Burada da söylemiştim size, bir dinlenme, bir kendi kabuğuna çekilme zamanınız var. Bu da örtüştü aslında. Yani e, burada gerçekten de sorunlarınız varsa arkadaşlar göz ardı etmeyip lütfen bunları iyice düşünün ve taşının. Bunun size yararı olacak ileriye dönük vereceğiniz kararlarla alakalı. Kartlar bunu söylüyor. Ve eril dişil kartlarından da mesaj alacağız. Haftanın mesajı bakalım ne diyor? Dişillerden de alalım. Evet. Eril'in mesajını okuyorum. Dişiller dinlesin lütfen. Ben ne diyorum sen ne anlıyorsun diyor bakın Eril. Biraz canı sıkkın sanki. Okuyalım. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor diyor. Aslında burada biraz kızıyor. Ben ne diyorum sen ne anlıyorsun diyor ama sonra kendisi de kabul ediyor bakın. Yani kendisini e, size doğru düzgün ifade edemediği için biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz sanırım. Belki bir uzaklık da olmuş olabilir aranızda. E, ama erillerin biraz sıkıntısı var görüldüğü kadarıyla. Sevgili dişiller, bu mesaj size gidiyor. Dişiller ne diyor? Gerçek güzellik diyor. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir diyor bakın. Evet. Ee, burada dişil enerji kendinden çok emin. Yani sevgili eriller, burada karşınızda kendine güvenen e, bir kişilik var. Ve her zaman için dönüşümlere hazır, değişim ve dönüşümlere hazır biri var ve güçlü biri var karşınızda. Evet, bu mesaj da size gidiyor arkadaşlar. Evet, e, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım sizler için güzel bir hafta olur arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Her zaman sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.